Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kamera açısını kontrol edelim. Evet, güzel. İdare eder. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Şöyle camı kapatalım. Dışarıdan rahatsız edici sesler gelmesin bize. Ee, şu an neredeyiz? Şu an e, Adana Gül Bahçesi'ndeyiz. İstanbul'dan taşınalı iki sene oldu. Doğru düzgün YouTube'a da video çekmedim. Arabam da vardı. Bilmiyorum, çekesim gelmiyordu bir türlü. Ama şu an arabam yok. Bu araç abimin. Nasıl tarif edeyim bilemiyorum yani. Tekrardan YouTube'a başlayasım geldi. Öyle bir video çekelim dedik. Bakalım iki üç dakikalık bir video çekeceğiz. Yani çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtin. Tekrardan içerik üretmem gerek. Ee, şu an eski videoları gönderip gönderip duruyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda farklı bir şeyler yapabilirsem yeni içeriklerle karşınızda olacağım. Tabi gene e, araba sürme içerikleri olacak. Ama farklı araçlar olmasını e, istiyorum. O yüzden sürekli aynı araçlarla video çekmek pek iç açıcı değil benim için. Tabii ki ne kadar farklı içerik olursa o kadar benim için iyi. Yani iki sene oldu Adana'ya taşındım. Evlendim. Düğün yaptık, işte biraz borçlandık. Borçlarımızı falan kapattık ama tekrardan şu an gene biraz var borçlarım ama ilk baştaki gibi zor değil. Bir şekilde kapanacak kadar ee, az yani. İlk başlarda çok borcum vardı tabii. Sıfırdan düğün yaptım. Arabam vardı, arabamı sattım. Hatırlayanlar vardır büyük ihtimalle. Bir tane Ford Connect vardı bende, tek sürgü. Gri renk. Aynı içi bu şekildeydi. Videolardan hatırlarsınız zaten. Ee, diğer kanalımı da sıkıntılarımdan dolayı satmak zorunda kaldım. O kanal gitti, bu kanaldan devam ediyorum. Umarım bu kanalda aynı seviyeye getiririz. Ee, diğer kanalda aktiflik çok düşüktü. Yani nasıl diyeyim size, altmış bin abone vardı. Atıyordum videoyu, bin kişi, iki bin kişi izliyordu. Şu anki aktiflik olarak bu video e, çektiğim kanal daha da aktif. Ha bakın Adana burası. Çocuklar pick-up'ın peşine takılmış. Adam da inip kızıyor. Yani Adana'da olaysız bir gün yok. Biraz alışıp adaptasyon Süreci var. Adana'ya adapte olmak gerçekten İstanbullu biri için aşırı derecede zor. Her yer çöp, pislik içinde. Tabii iş, iş için buraya geldim. Sonra mecburiyetten burada kaldım. Ev kiraları uygun. Ya biraz insanlar değişik ama ona da alışıyor insan zamanla. Cins cins konuşuyorlar. Sanki sanki bütün dünya onlarınmış gibi. Yani burada cins hareketi olmayan kimse yok ya, öyle düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sonra gene sohbet etmeye, muhabbet etmeye devam ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.